Ege Ordusu Komutanlığı'na bağlı 57. Topçu Tugay Komutanlığı'nda görevli acemi ve usta erler koronavirüse karşı alınan ve titizlikle uygulanan tedbirler kapsamında zorlu eğitimlerden geçiyor. Covid-19 salgını hayatın her alanını etkilerken askeri kışlalarda da salgına karşı önlemler devam ediyor. Salgın sürecinde her türlü görevi başarmak için eğitimlerin aksatılmadığı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Covid-19'a karşı askeri personel ve erlerin korunması, hastalığın yayılmaması için alınan tedbirler titizlikle uygulanıyor. Salgın mesaisi sevk işlemleriyle başlıyor. Askerlik şubelerinden 57. Topçu Tugay Komutanlığı'na sevk edilen yükümlüler, İzmir Şehirler Arası Otobüs Terminalinde dezenfeksiyonu yapılmış araçlarda rütbeli personel tarafından karşılanıyor. Ateş ölçümü, sağlık öyküsü ve yurt dışı hikayeleri alınan acemi erlerden sağlık durumundan şüphe edilenler 112 acil servis vasıtasıyla ilgili sağlık kuruluşuna sevk ediliyor. Sağlık kontrolünden geçen erler de sosyal mesafe kurallarına uygun şekilde kalabalığa karışmadan kendileri için tahsis edilen minibüslere bindiriliyor. Komutanlık nizamiyesine getirilen acemi erlerin burada çantaları dezenfekte ediliyor. Tekrar ateş ölçümü, sağlık öyküsü ve yurt dışı hikayesi alınıyor. Merkezde acemi erler arasında en az 2 metre olacak şekilde sosyal mesafe korunarak kayıt işlemlerine başlanıyor. Kamuflajları teslim edilen acemi erler koronavirüs önlemleri altında eğitim ve diğer faaliyetleri için kolları sıvıyor. Erler 3 haftalık acemi eğitimlerinde temel askeri eğitimlere tabi tutuluyor.